145 metrekare ve 135 metrekare 2 adet 3+1 0 fırsat dairelerimizi görmeye ne dersiniz? Erikliman'ın kalbinde her noktasından ışık alan, okullara, duraklara, sahile, plajlara, kısaca tüm lokasyonlara yürüme mesafesinde. Yatak odalarında dahi yere kadar uzanan camları, hazır mutfak dolapları, iki banyosu, iki balkonu, deniz manzaraları ile bu özel dairelerde rahat ve huzurlu bir yaşam sizi bekliyor.